Bugün saatler onu gösterdiğinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek A Haber ekranlarında olacak. Ekonomiye dair konuşacağımız günler olacak bugün. Özellikle akşam saatlerinde ise Amerikan Merkez Bankası Fed faiz kararını açıklayacak. Altın yine rekorlara başladı. Rekorlar kırıyor. Gram altın yurt içi piyasada beş bin lirayı geçti. Konuşacağız. Bugün bizi neler bekliyor? Çok değerli bir yayın konuğumuz var. E, altın ve para piyasaları uzmanı ekonomist Şirin Sarı bizlerle birlikte. Şirin Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın.
Gökhan Bey günaydın, iyi yayınlar.
E, gram altın dün gün içinde beş bin lirayı gördü, ardından geri çekildi ama baktığımızda yine yükseliş devam edecek gibi duruyor. Altın neyi fiyatlıyor şu an?
E, altın e, tabii ki Fed'den gelebilecek olan faiz indirimini fiyatlıyor. Bu yirmi beş baz puan fiyatların içerisine girdi ama son bir haftadır elli baz puan daha fazla konuşulmaya başlandı. En azından masada diyebiliriz.
Hı hı.
Standard and Chartered burada e, daha ön, öne, e, ön plana çıkıyor. E, belki Fed'den bir sürpriz gelebilir ya da e, bugün Fed toplantısında Powell'ın konuşmalarından e, geç, ileriye dönük iki tane daha faiz indirimi olacak muhtemelen yılın geri kalanında.
Hı hı.
E, oranlarını ve yani miktarlarını ve olacak mı olmayacak mı aslında bunu öğrenmeye çalışacağız. Bir de nokta grafikler var. Fed'in Fed üyeleri faiz indirimleri noktasındaki beklentilerini gösteriyor. E, muhtemelen altın biraz bunu fiyatlıyor diyebiliriz. Yani daha çok ekonomik gelişmeler. E, bir de tabii Amerika'da enflasyon yükselmeye devam ediyor.
Hı hı.
E, şöyle bir ayrım var. Fed'in enflasyon hedefi yüzde iki ama enflasyon yükselirken bir noktada da faiz indirimi belki de gelecek. E, piyasa bu iki e, görüşün arasında diyebiliriz aslında.
Hı hı. E, re, o, özellikle ons altına baktığımızda rekorlar kırmaya devam ediyor. üç bin altı yüz doksan üç bin yedi yüz dolarlar civarındayız.
Evet.
Hedef ne? Yani yıl sonunda hangi rakamları görmeyi bekliyorsunuz?
üç bin yedi yüzlerin üzerini gördük dün itibariyle. Gram altında da dediğiniz gibi beş bin yirmi T L'den şu an fiyatlanıyor kapalı çarşı fiyatlarında.
Hı hı.
E, bir yıl sonuna doğru yükselişler muhtemelen devam edebilir. Bunun altında birçok neden var. Jeopolitik riskleri konuşuyoruz. İsrail Orta Doğu'yu karıştırmaya devam ediyor.
Hı hı.
Orada huzursuzuz birazcık. Yani e, en azından Körfez ülkeleri bir miktar e, sıkıntıda ya da huzursuz diyebiliriz. Rusya-Ukrayna süreci yine saldırılar şeklinde e, devam ediyor.
Hı hı.
O tarafta bir barış sağlanamadı. E, yani jeopolitik risk tarafı tam anlamıyla çalışıyor. Global merkez bankalarının altın alımları devam ediyor. Bunu gören bireysel yatırımcılar ve kurumsal yatırımcılar da hızlı bir şekilde portföylerine altın ekliyorlar. Yani e, üç liderden bahsediyoruz ya, Trump, Putin ve e, Netanyahu olumsuz anlamda o, dünyanın e, yönetiminde söz sahibi olduğu sürece bir noktada aslında başımız e, dertten kurtulmayacak gibi görünüyor yatırımcılar anlamında.
Hı hı. Evet.
E, bu da huzur, huzursuzluk yaratıyor ve altınlar, altın da e, normalde portföylerine belki hiç koymayan kurumlar ve yatırımcılar yüzde onu da olsun, en azından yüzde onu, yüzde on beşi portföylerini altın olarak değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Bu, bu akım da ya da bu altın alımı da altını yukarı çekiyor, yeni zirvelere doğru taşıyor.
Evet.
Artık dört bin dolar seviyelerini konuşacağız muhtemelen.
Hı hı.
Burada bir miktar yor-, yorulduğu için altın düzeltme hareketi görebiliriz yakın vadede. Bir iki haftalık süreç içerisinde. Bu hafta özel, bugün özellikle Fed'in toplantısı önemli olmuş olacak. Ee, yani bir düzeltme hareketi, bir alım fırsatı gelebilir ama orta ve uzun vadede yükseliş beklentimizi koruyoruz.
Hı hı. Son olarak bir de tabii C D S'ler rekor düzeyde geriledi Türkiye'nin ve Borsa İstanbul. Borsa İstanbul'da özellikle son birkaç günde çok hızlı yükselişleri gördük. E, borsa yatırımcısı için ne öneriyorsunuz?
Evet, tam da aslında borsanın zamanı geldi diyebiliriz. E, borsa mevduattan ve altından bir türlü fırsat bulamamıştı.
Hı hı.
E, şimdi borsanın zamanı geldi. Evet, hızlı yükselişler göremeyiz ama faiz indirimleri dolayısıyla e, son çeyrekte şirket karlılıkları artabilir ve bunun fiyatlamalarını görebiliriz Borsa İstanbul'da. Enflasyonla e, karşılıklı oranına baktığımızda Borsa İstanbul'un on iki bin puanların üzerinde olması gerekiyor. Bence bu açığı yılın sonuna doğru kapatabilir. E, biraz altın ve mev-, mevduattansa portföyleri biraz, e, hisse senedine yer açabilir yatırımcılar.
Hı hı.
Hisse senedi tarafında da önümüzdeki günlerde yükselişler görebiliriz.
Konuşmaya devam edeceğiz de bugün F E D, F E D'den gelen mesajlar özellikle yarından itibaren piyasayı çok daha şekillendirecek gibi duruyor. Şirin Sarı bizlerle birlikteydi.
Doğru.
Şirin Hanım, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İyi bir gün dileyelim.
Sağ olun, saygılar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.